Göremiyoruz seni, şuraya ortaya gel, orada söyle.
Anneciğim sonra sohbet edelim ki de. <laughs>
Ha, orada.
Evet.
Öyle mi yapacağım? Yani gösteri öyle mi olur?
Evet. Böyle bizim gösterimiz. Lütfen müdahale etmeyelim anneannemiz. <laughs> Bizim gösterimiz bu kadar. Komiklikler yapıyoruz, gülelim. Efekt verelim. <laughs> Ha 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 ha, çok komik.
Evet.
Evet.
O ne yaparsa o da oynuyor. Gökalp hadi yap ne yapacaksan.
Evet.
Hadi.
İşte bu kadar bizim gösterimiz. <laughs> Bizim gösterimiz bu kadar.
Buraları
Hani ne zaman alkışlayacağız?
Para ver.
Ne zaman bitecek?
Hadi alkışladık.
Bitti mi? Bitti mi gösteri?
Hadi bir de komiklik yapın.
Göster hadi.
Komiklik yap. Evet. Deniz Alp de yapıyor. Bugünkü gösterimiz. Herkesi çağırdık.
Evet. Neler yapıyor?
Tavanları siliyor.
Evet, tavanları siliyoruz.
Ley ley ley. Ley ley ley.
Deniz Alp de siliyor tavanları. Tamam, dikkat edelim. Oldu, bitti mi anneciğim?
Hayır. 3'te bitiyor dedik ya.
Tamam, 3 dakika. Yok, 3 dakika, 3'te de bitiyormuş.
Hayır. Sadece 3 dakika.
Tamam, 3 dakika.
Ha, güzel bilmiyorum ki.
Aa, bayılıyorum.
Aa, bayıldı. Alkış.
Oyun bitti.
İşte bitti.
<laughs>
Bitti.
Daha bitmedi mi oyun?
Teşekkür et bir de.
Bitmedi mi daha?
Teşekkür. Eğil.
Teşekkür ederiz.
Bir de şarkı söyle.
Gösterimi. Şarkı bittiği zaman da olur.
Hadi. Şeyi söyle.
Peki. Ne?
Sırtımdaki yükler nasıldı?
Hayır.
Hangisini söyleyeceksin? Hadi.
Sonda şarkı var.
Tamam, bitti ama hadi Ayşe, bak insanlar ellerine gidecekler. Oo, tamam. Bir de şarkı söyle, gidecekler ama. Yerlerinden kalkmadan git.
Ben diyor
Aa! Kameraya çekiyor. Evet, düşürüyor beni. Düşürüyor beni.
Yani önce bir arkadaş neyi vardı?
Tamam, artık şarkımıza da geçelim. Kapanıyoruz. Şarkımıza da geçelim. Şarkımıza.
O yerlere sürdü.
Hadi şarkı, alkış. Evet, bitti. Hadi bitsin, şarkını da söyle. Bitsin artık.
Bitmedi.
Ama gitmeleri lazım. Bitmek lazım artık. Gelin. Şarkımızı da söyleyeyim. Son yarım dakika.
Banyoyu soğutular nasıl?
Şarkı yok.
Yok mu şarkı?
Da.
Hadi son şeylerini yap çünkü dakikan bitiyor. Süren dolmak üzere. 3 dakika süremiz dolmak üzere. Bir korna.
Ben bayılıyorum.
Ah, bayılıyor ya.
Evet.
Tamam, öyle söyle.
3 dakika doldu. Teşekkür et şimdi geldiğiniz için.
Oradan dön gel.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz de.
Ben dolayı
Aferin benim çocuğuma. Evet, aferin.
Bak abi gösteri yapıyor.
gösteri tasarladık.
Teşekkür et. Evet. Alkış.
Aferin. Ama şeysi çok güzel.
Tamam. Bitti.
Özgüveni çok.
Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için gösterimize.
Özgüveni çok güzel. Yani herkesin karşısına böyle çıkıp
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
ay.
Oo.
Aslında daha
Nereye nereye?
Para toplayacak.
işte hiç yok alalım bilseydik getirirdik.
Bekle, bekle, bekle. Evet. Aldın. Ne kadar aldın? Bak göster paranı.
O kaçtı?
Tamam. 20 lira. Oo, paralarımızı da topladık. Gösterimizi de yaptık. Paralarımızı da topladık. Çok teşekkür ederiz.